Selamlar, sekiz nokta on yaması dün akşam saatlerinde P B'ye geldi. Ben de bu video içerisinde sizlere neler gelmiş onları aktaracağım. Ama videoya başlamadan önce her gün YouTube ve Twitch üzerine canlı yayındayım. Linklerini şu an ekrana verdim. Aynı zamanda profilden de, de YouTube linkine ulaşabilirsiniz. Canlı yayına gelip de bir merhaba demeyi unutmayın. Her gün canlı yayındayım. Şimdi sekiz nokta on yama notlarına geçelim. sekiz nokta on yama notları büyük değil aslında ama yeni oyuncularla alakalı birkaç tane güncelleme, A F K'lara özel bir ekstra ceza, ondan sonra e-spor takımlarıyla alakalı hikayeler, kartlarla alakalı güncellemeler ve diğer videoda bahsedeceğim üzere Champions iki bin yirmi dört ile alakalı yeni bir içerik. Tabii ki de bu tip videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın. Direkt olarak sizlere dediğim şekilde yeni oyuncularla alakalı yeni ödüllerle de başlayalım. Şimdi dün akşam P B A yaması içerisinde yeni oyunculara özel ekstra görevler eklenmiş durumda. Ve görevlerin yanında da aynı zamanda işte ajan açabileceğiniz bir sistem, ekstra kart alabileceğiniz bir sistem ve Radiant puanı alabileceğiniz bir sistem görevler halinde verilmiş durumda. Tam olarak görevlerin ne olduğunu bilmesek de yani örnek veriyorum, mesela yeni başlayan bir oyuncu olduğunuzu düşünelim. Burada işte normal oyunda Phoenix ile beş öldürme al tarzında basit görevlerle ekstra ödüller kazanabileceksiniz. Mesela bu ödüller içerisinde Valorant kartı olacak, ünvanlar olacak, spreyler olacak veya işte on Radiant puanı, yirmi Radiant puanı tarzında içerikler ve gambalar olacak. Bunlar da örnek olacak şekilde beş seviyeye bölünmüş durumda. Bunlar sadece yeni oyuncular için geçerli olacak. Aynı zamanda performans bonusu adı altında A F K kaldığınız zaman da X P konusunda hiçbir şey alamayacaksınız oynasanız bile. Bu da yeni eklenen bir sistem aslında eğitim ve ödül sisteminin yanında. Aynı zamanda sekiz nokta on güncellemesiyle birlikte e-spor takımlarında oyuna hikayesi eklenmiş durumda. Zaten Masters Shanghai var. İlerleyen zamanlarda bunları göreceksiniz zaten. Girdiğiniz zaman da takımlarla alakalı bilgileri alabileceksiniz. Oyuncu kartlarıyla alakalı yeni bannerların da o dosyalar halinde eklendiğini söylemek istiyorum sizlere. Şu an ekrana verdiğim görsellerde benzer olması açısından bunları söyleyebilirim. sekiz nokta on yamasında gelecek içeriklerde bunlar da aslında bir sonraki video içerisinde iki bin yirmi dörtte hangi kaplama gelecek Champions adı altında sizlere bunları söyleyeceğim. Dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.